ويعلمهم من يتولى ويعذبه عذابا أليما.
Peygamberimizden sonra aleyhissalatü vesselam hilafet mevzuları oldu. İşte en son derken yani Hulefai Raşidi'nin nispetle en son diyorum. İşte Hazreti Ali ile kerremallahu veceh, Hazreti Muaviye arasında olaylar oldu. Tamam mı? Ashab-ı kiramdan birbirleriyle savaşlar oldu yani. Çok böyle acı verici hadiseler zuhur etti. İmam Şafii rahimullah buyurdu ki, bak, bak büyük insanlar, bak büyük insanlar. Bak ne buyurdu İmam Şafii rahimullah? O bir kandı ki, o bir kandı ki Allah bizim kılıçlarımızı o kandan muhafaza etti. Değil mi? O zaman da yaşamadık biz. O zaman da yaşamadığımız için o ordunun içinde bulunmak, bu ordunun içinde bulunmak diye bir seçenek, öyle bir şey bizim karşımıza ne yapmadı? Çıkmadı değil mi? Öyle bir şey hiç müptela olmadık. Acaba bu taraftan mı olalım, bu taraftan mı olalım diye bir duruma ne yapmadık hiç? Hiç düşmedik elhamdülillah değil mi arkadaşlar? Ne kadar büyük nimet değil mi? Acaba şimdi bu taraftan mı olsak doğrudur, bu taraftan mı olsak doğrudur? Ne? Hiç öyle bir duruma ne yapmadık? Düşmedik. İmam Şafii rahimullah buyurdu ki, o bir kandı ki, o bir kandı ki Allah bizim kılıçlarımızı o kandan muhafaza etti. Değil mi? Hiçbirinde ne yapmadık? Bulunmadık. Kılıcımıza kan ne yapmadı? Dokunmadı elhamdülillah, çok şükür Rabbimize. Biz de dillerimizi muhafaza edelim. Biz de dillerimizi muhafaza edelim. Kalkarsın vıdı vıdı konuşursun. 1400 sene önceki, 1300 sene önceki olay hakkında zırnık bilgin yok. Bilgin olsa ne yazar yani? Kalkarsın konuşursun. Onların hepsi deftere ne olur? Yazılır. Ondan sonra ahirette utanırsın. Ahirette söyleyin. Utanırsın. Bak mefatihul cenan. Bu zatlar cennetin anahtarlarıdır. Anahtara karşı laf söylemişsin. Nasıl yüzün olacak senin ondan sonra? Nasıl yüzün olacak senin? Anladınız mı? Hani elhamdülillah, çok şükür Rabbim. Arkadaşlar çok şükür elhamdülillah. Biz büyüklerimizden, hocalarımızdan çok şey duyduk, gördük elhamdülillah. Ya, çok şey ya.